Karavan alırken nelere dikkat etmeliyiz? 60 saniyede sizlere anlatıyorum. Birinci husus, aracınız ikinci el ise motor ve mekanik özelliğinin kesinlikle çok iyi olması. Biz Iveco kullanıyoruz, çok memnunuz. Şiddetle tavsiye ediyorum. İkinci en büyük özelliklerden bir tanesi de aracın yalıtımı. Biz yalıtım olarak araçlarımızda CTP paneli tercih ediyoruz. Ekstradan boya olarak da poliüre kaplama dediğimiz sistemi kullanıyoruz. Kesinlikle bunu da çok tavsiye ediyorum. Üçüncü ve yine en büyük özelliklerden bir tanesi olan elektrik ve su tesisatı kesinlikle geri dönüşü olmuyor. Biz araçlarımızda Victron Enerji sistem kullanıyoruz. Sistemin bu şekilde nizami olmasının en büyük özelliklerinden bir tanesi de herhangi bir arıza durumunda ulaşımınız çok daha rahat oluyor. Bu şekilde su tesisatı da aynı şekilde. Bütün su tesisatı bir yerde. Üçüncü özelliğimiz ise aracın içerisinde kullanılan bütün malzemelerin kaliteli ve düzgün bir malzeme olması. Biz aracımızın %90'ını, %95'ini ithal malzeme olarak kullanıyoruz. Ve 5, en önemli kural kesinlikle firmanın güvenilirliği. Karavan alırken kesinlikle inceleyip sık dokumanız gerekiyor. Artio'ya sormadan karavan almayın.